Merhaba Gerçek Fragman T V izleyicileri. YouTube kanalımıza ücretsiz abone ol, ilk sen izle. En başarılı kadın oyuncu kim? Hangi oyuncuyu destekliyorsanız yorum kısmına numarasıyla birlikte yazın ve böylelikle sevdiğiniz oyuncu kaçıncı sıradaymış başarısını görün. Şimdi bu video sizlerle. İyi seyirler. Birinci sırada Edaece var. İkinci sırada Neslihanatagül. Üçüncü sırada Ebru Şahin. Dördüncü sırada Aslıhan Güner. Beşinci sırada Şevvalsam. Altıncı sırada Sinemünsal. Yedinci sırada Hilalaltınbilek. Sekizinci sırada Demetözdemir. Dokuzuncu sırada Baharşahin. Onuncu sırada Melike İpek Yalova. On birinci sırada Handeerçel. On ikinci sırada Oya Unustası. On üçüncü sırada İlay Erkök. On dördüncü sırada Nesrin Cevatzade. On beşinci sırada Biran Damla Yıldız. On altıncı sırada Dilan Çiçek Deniz. On yedinci sırada Esrabilgiç. On sekizinci sırada özlemconker. On dokuzuncu sırada Yusra Geyik. Yirminci sırada Gamze Özçelik. Yirmi birinci sırada Oya Akar. Yirmi ikinci sırada Merve Oflaz. Yirmi üçte Ela Yörüklü. Yirmi dördüncü sırada cerenyılmaz. Yirmi beşinci sırada Serenay Sarıkaya. Yirmi altıncı sırada Berensaat. Yirmi yedinci sırada Aslıenver. Yirmi sekizinci sırada Birce Akalay. Yirmi dokuzuncu sırada Nur Fettahoğlu. Otuzuncu sırada Sanem Çelik.